Yeni videomuzun hoş geldiniz.
Muzak. Hadi neyse.
Bugün sizinle
Aa oğlum be, benim hesabım mı gitmiş?
hayır Free Fire'a Free Fire oynayacağız bugün. Fife'di demek biraz zor Fife. Free Fire.
Çiş.
İstek mağaza.
Bazıları kanka adın ne?
Bravo. Çiş.
Bazıları
Hadi kanka istek atıyorum.
İstek ata.
Neredesin?
bir dakika kanka.
İstek. Hepsi bitirmiş ya.
İstek çok saç, çok öyle normal. Hadi lan bana istek at.
Davet gönderildi diyor.
Hadi. Hazırım.
Tamam başla.
Free Fire, Free Fire.
Oğlum B D D C'li oynayamayız ki.
Hı?
Aa, kedimiz bugün.
Ta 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 vallahi bile sıkarım. Hadi oğlum.
Aa, dur bunun iki bugün kelebeğe dönüşmeyecek.
Tamamdır.
O bir Hadi ya.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Başladık arkadaşlar. Başladık bu Brawl Stars'a.
Neyse Megit altın yollar.
Mega kutu açtık. Altı yol. Leon, Spike seni de çıkardık.
Sen
Bütün karakterler
Oğlum biz ne
karakterlerden
sondu.
oynuyoruz?
Ha?
Biz ne oynuyoruz?
Free Fire.
Ha? iki iki yalnız kurt oynuyoruz.
Free Fire sanırım.
iki iki mi?
Evet iki iki şey.
Lan ne yapacağız şimdi?
He? Takımda arkadaş yarın da ama kaçtaki adamları kaybedeceğiz ya, söyleyemedim.
Arkadaşlar ben gruptan çıkıyorum, haberiniz olsun.
Kanka bak yarın ben saat on üçte gibi girerim.
Arkadaşlar ben gruptan çıkıyorum ve görüşürüz.
Tamam. Bak adam burada. Bot. Şu da bot.
Kanka birisini bana bırak o zaman.
Sen birisini al, ben birisini alayım.
Aa, bak bir tane
Bu da bana.
öldürdüm.
Birisini de bana bırak.
Kanka bunu
Bu bot mu?
bot. O ne hoştu?
Oha. Ben bir anda bir şey açtım ya. Adamlar bizi A F K zannetti.
Kaybettiniz lan.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir bölümün ardından size
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar az sonra sonra bir tane videoda bunu kapatıyoruz. Görüşmek üzere diyelim.
şaka yaptım.
Bakın şurada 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 şurada. Oğlum bu tam bir bot ya.
Şaka yaptım. Şaka yaptı arkadaşlar.
Yo.
Kanka.
Karakterler oldu.
Kanka öbür adam bana sal.
Oğlum sen
Yani
Burada adam kesinlikle.
hala hayatta. Ve kazandık. Bu bitti mi artık?
Evet. Yok daha bitmedi kanka, olacak. Şimdi biz seçiyoruz. Ben seçeyim ilk önce.
Tamam.
oynamayalım.
Adam seçiyor. Ama biz seçmedik ki öbür türlü.
Hmm.
Of adam seçiyor. Kim bilir ne seçecek kanka.
Bir de tahtalı silah çıkıyormuş.
Oynayalım bile.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Oğlum bu ne? Oğlum. Ya oğlum seçtiğin şeye bak ya.
Ama güzel silahlar vardı. Ben onları yumrukla öldüreceğim.
Döverim. Nasıl
Çocuklar yapmayın.
Kanka bak ben birisini öldüreceğim.
Ben de yumrukla.
İyi ya. <laughs>
Şimdi şöyle.
Dur kanka ben flash bombası atacağım.
Kolaydı.
Vaa!
Yapmayın. Gidin burada dövüşmeyin. Annenizin yanına.
Kanka hadi bu son değil mi?
Hayır, biraz daha var.
Ka- Kanka boş ver, ne hali varsa görsünler.
Yoksa.
Vallahi biz bir şey yaptığımız bir şey yaptı diyorlar.
Demeli. Sana.
Kanka bunlar yine A F K. Yani üç korktu. Üçün karar.
Aa, hiç korkmuyorum canım. Söyle selam söyle.
Kanka bak birisi de sana. Eyvallah.
Sana söyleyeceğim diye bir şey yok.
Eyvallah. Kazandık. Ha, son bir tane kaldı. Ve şimdi biz seçiyoruz değil mi?
Evet galiba.
Bana ne?
Ha tamam.
Selam.
Ben bir tane A K M seçeceğim. Bir tane de şunu seçeceğim.
Lan ben seçemiyorum. Ben seçemiyorum.
Bir de şunu seçtim. Okey. Kanka istediğin bir şey var mı?
Kanka yok, sen al.
Aldım ben. Şu ikisini aldım, tamam. Kesin kancıyla ikisini buradan öldürmeye çalışalım.
Tamam kanka. <laughs>
Olur mu? Gel hadi.
Tamam kanka. Ben keskin nişancı açtım, öldüreceğim.
Kapının önünde beş dakika durdun geldin. Bunu mu soracağım? Söylemedim. O?
Vaça vaça. Kanka bir tanesini bana bırak Allah aşkına.
Söylemedim de şaka yaptım. Yalan söylemiş oldun canım. Şaka yapmak yalan söylemek.
İyi bak şimdi. Hayır.
Sen bana kötülük yaparken iyiydi.
Tam kafasından vuracağım.
Peynirimi, mutlu abisi gibi.
Hadi.
Bu kadar kolaydı dostum. Dostum bu pardon.
Videoyu
Arkadaşlar bir tane daha video çekelim ve bitiriyoruz.
Evet. Ama bunu biraz uzun çekmek istiyoruz.
Ya oğlum duvara bak. dört dakika olmuş.
Anlamış mı? Onu biraz uzun süre çekelim.
Tamamdır.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam, şimdi size bir tane de uzun şeyler yapacağım.
Yakında sizlerle beraber çok kaliteli videolar paylaşacağız arkadaşlar. Ya çok yakında. Bu kanalda. Kanka senin takmadığını Suriyeli
Yalnız
Ay bitti mi?
koyacağım.
bir tane daha hadi.
Abi kanal bitti mi?
Bir daha var. Tamam arkadaşlar.
Aslında bizim küçük bir arkadaşımız da var.
Hadi oğlum başla.
Ay kuzenimiz yani.
Tam da oldu.
Küçük mü? Ben miyim? Sen değilsin canım.
Yok oğlum. Kuzenimiz en küçüğü.
Ayşe.
<laughs>
Şaka yapmıştım. Ayşe.
Kaç olmuş? Kaç ya?
Gösteririz ama ama
Kaç olmuş?
Kanka sana bırakıyorum liderliği.
onu başka bir yerde göstereceğiz. Ay.
Lan atlama liderliğini niye bana verdi?
Sen de bas.
Dondurma yapacağım.
Tamam, ben de bas.
Ne? Duyamadım.
Hemen oynamak istiyoruz arkadaşlar.
Tarzını konuştur.
Gel buraya, sana kesin.
Hadi oğlum hadi hadi hadi.
Ya.
Head to the safe zone. Roger. Hot drop. Stay alert. Help me!
Gördüm.
Aa, buradan kendi
Oğlum sen daha neredesin?
Aa, burada iğrenç gözüküyor. Komşumuz kolay gelsin. Annem babam sana terbiye versin, çatışma dayan yersin.
Arkadaşlar bunlar kızlar çatışması falan yapıyor.
Yani onlara bakmayın. Onlar mal.
Tamam.
Mal sen sen.
Bak yine bizi bizi bir şey demeye çalışıyorlar. Ama biz botlarla ilgilenmiyoruz. Ve silah buldum. Çok güzel.
Mantıklı buldun mu?
Kanka bak şurada silah olabilir ha. Bu silah da sana vereceğim.
Evet.
Senin yanında da silah bulunsun.
Yok. Oğlum ne oldu?
Orada takılı kaldık.
Evet.
Hadi gel. Aa bak.
Bu da bir...
Benim
Şurada benim şeyler dur.
ayaklarını dövmezsen bırakırım.
Hadi gel.
Eğer döversen bırakmam.
Ayşe kıdıkla abim kıdıkla. Her...
Hareket.
Kanka bak burada silah var.
Nerede?
Bak burada. Gel kanka yanıma. Bak. Al.
Lan nerede? Ha buldum. Heh Allah. Aa, ikili adam var.
Ne oldu, adam mı var? Tamam sen alırsın onları.
Allah.
Öldürdüm vallahi.
Da K D S motivasyonuna bulaşmadı.
Kanka süper medi aldım ben.
Demek
Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Tamam kanka ben bir sürü şey aldım bu arada.
Tamam kanka. Bunun içinde bir şey yok.
Sen aldın mı?
Ben kendime...
Kanka silahın güzel mi?
Güzelmiş.
Tok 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 tok. Canın az mı?
Ne sıkıyor lan? Yo.
Tamam. Ha bak şurada.
Aa, ben kask alacağım.
Hava karşı.
Sen salaksın.
Aynı abine çekmişsin. Abinin yaptığın gibi.
Kanka özür dilerim ama.
Aa bu ne?
Abi.
Bu ne lan?
Abi İsmail yaptığı bebesi. Beni de cırmıkladı. O köpek mi bilmiyorum. O köpek mi bilmiyorum.
Köpekler cırmılar ya aynı.
Köpekler cırmarak ya aynı. Sesini kes de aynı sensin.
Arkadaşlar özür dileriz bu.
Sesini kes de aynı aynı.
Bu sesten...
Bir susun ya. Bu sesle video mu çekilir diyeceksiniz.
Evet.
Ama üzgünüz ama bu şartlar altında çekiyoruz.
Al sana bulaştı.
İşte sizi bu kadar seviyoruz. Arkamızda adam var.
Neredesin? Oha! Gel lan buraya.
Tamam. Kanka şimdi sana biraz şey yapacağım. İyileşme yapacağım. Sal.
Tamam kanka canım doldu.
Tamam. Canın az olduğunda haber ver.
Yuppi silah aldım. İyi, silah buldum.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Şurada şey var.
Hadi gel.
Belki açabiliriz.
Ne var?
Hı? Ne mi?
Bomba. Ne var?
Adını söyleyemiyorum. Adı ne ya? Arkadaşlar özür dilerim ama bunun adını unuttum.
Arkadaşlar bunu da oynayalım. Kapatacağız çünkü oğlum bunu tam on dakika boyunca olursa video paylaşılamaz, tamam mı?
Tamam arkadaşlar. İnşallah bu çıkar.
Anahtar buldun mu lan?
Hayır da. Hayır bu mu? Arkadaşlar bu değil ya. Bizim şansımız çok kötü. Neyse.
İki.
Adam var.
Nerede? Aa açmaya mı çalışıyor?
Allah aç.
Ha. Ama birisi bize, aa birisi bize sıkıyor.
Kim? Orada. Orada. Bak tam orada.
Öldürdüm bak.
Tamam. Tamam ben onu öldürürüm şimdi. Ya. Onu öldüremem. Silah var orada.
Adamsın. Tamam. Şunun yerine al, al yemeği alacağım.
Eyvallah.
Tamam. Hadi gel kanka gidelim artık.
Tamam hadi gidelim.
Arabama bin.
Arkadaşlar burada video sonlandıracağız ve görüşmek üzere. İyi günler diyoruz.